Selçuk İnan on Şubat bin dokuz yüz seksen beş yılında Hatay'da dünyaya geldi. Çocuk yaşlardan itibaren babasının bakkal dükkanında çıraklık yapan Selçuk'un hayali futbolcu olmaktı. Ancak babası oğlunun baba mesleğini yapmasını istiyordu. Buna rağmen Selçuk ilk olarak Karaağaç Belediyespor'un seçmelerine katıldı. Genç Selçuk başarılı olup doğduğu şehrin takımına girmeyi başardı. Karaağaç Spor'da antrenmanlardan sonra iki saat frikik çalışan Selçuk İnan'ın hayali Zinedine Zidane gibi başarılı bir futbolcu olmaktı. on dört yaşına kadar Karaağaç Spor'da futbol oynayan başarılı oyuncu, antrenörü Mehmet Kurt'un tavsiyesiyle Çanakkale Dardanelspor'un seçmelerine girdi. Denemelerde beğenilen Selçuk, Çanakkale Dardanelspor'a geçti. İki buçuk sene boyunca P A F takımda oynayan genç oyuncu, Metin Tekin'in takımın başına geçmesiyle A takıma geçiş yaptı. iki bin iki yılında ilk resmi maçına Türkiye Kupası'nda oynanan Manisaspor karşılaşmasında çıkan Selçuk İnan gösterdiği oyunla tüm dikkatleri üzerinde topladı. Yavaş yavaş takımda kendini gösteren Selçuk iki bin üç iki bin dört, iki bin dört iki bin beş ve iki bin beş iki bin altı sezonlarında adından söz ettirerek Süper Lig kulüplerinden teklifler almaya başladı. iki bin beş iki bin altı sezonunun devre arasında Ersun Yanallı Manisaspor ligde fırtına gibi esiyordu. Selçuk İnan da başarılı teknik adamın dikkatinden kaçmadı. Sezonun devre arasında Selçuk İnan Manisaspor'a transfer oldu. Burada Arda Turan, Burak Yılmaz, Caner Erkin'le forma giyen genç oyuncu ilk sezonunda on üç maça çıkarken üçte gol kaydetti. iki bin altı iki bin yedi sezonunda ise otuz bir maça çıkan Selçuk İnan rakip fileleri üç kez sarstı. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda ise büyük kulüplerin transfer listesine giren Selçuk, o sezon Manisaspor'un küme düşmesine engel olamamasına rağmen otuz bir Mayıs iki bin sekizde eski teknik direktörü Ersun Yanal'ın çalıştırdığı Trabzonspor'a iki milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu boyunca bordo mavili formayla istikrarlı bir performans sergileyen Selçuk İnan otuz iki maçta forma giydi ve üç de gol kaydetti.
iki bin dokuz iki bin on sezonunda Toulouse maçıyla ilk Avrupa maçına çıkan Selçuk, takımın başına Şenol Güneş'in geçmesiyle harika bir performans sergiledi. Sezon sonunda ise milli takımın Amerika Birleşik Devletleri kampına davet edildi. iki bin on iki bin on bir sezonu hem Trabzonspor için hem de Selçuk İnan için harika başladı. İlk olarak Süper Kupayı kazanan Bordo Mavililer ligde Fenerbahçe ile kıran kırana bir şampiyonluk yarışı içine girdi. Başarılı oyuncu inanılmaz bir performans sergilese de takımının şampiyonluğu averajla kaybetmesine engel olamadı. Sezon başında Galatasaray'la beş yıllık sözleşme imzalayan başarılı futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da ilk golünü ligin ikinci haftasında oynanan Samsunspor maçında kaydetti. O sezon Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray ligde şampiyonluk ipini göğüslerken Selçuk İnan ise inanılmaz bir performans sergileyerek elli yedi maçta on altı gol atarken yirmi ikide asist yaptı. iki bin on iki iki bin on üç sezonuna ilk olarak takımıyla Süper Kupayı kazanarak başlayan Selçuk İnan, o sezon hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde başarılı bir performans sergiledi. Yaptığı asistler ve attığı gollerle adeta takımın beyni olan Selçuk, kırk iki maçta yedi gol on üç asistlik bir performansla oynadı. iki bin on üç iki bin on dört sezonu başında Fatih Terim'in takımdan ayrılışı sarı kırmızıları etkilese de Selçuk İnan istikrarlı oyununa devam etti. Başarılı oyuncu kırk beş maçta dokuz gol on asistlik bir performansla oynadı. Ancak Galatasaray o sezon şampiyonluk yarışından uzak kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde ise gruptan çıkmayı başaran Sarı Kırmızılılar son on altı turunda Chelsea'ye elendi. iki bin on dört iki bin on beş sezonuna dördüncü yıldız parolasıyla başlayan Galatasaray'da Prandelli yerine göreve Hamza Hamzaoğlu getirildi. Başarılı teknik adamla yeniden çıkışa geçen Selçuk İnan kırk dört maçta yedi gol on bir asistlik bir performans sergileyerek hem Sarı Kırmızılıların ligde şampiyon olup dördüncü yıldızı kazanmasında hem de Türkiye Kupası'nda şampiyon olmasında baş mimarlardan biri oldu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonundan itibaren performansında büyük bir düşüş yaşayan Selçuk İnan eski futbolunu pek sergileyemedi. Ancak Galatasaray'ın iki bin on yedi iki bin on sekiz ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda kazandığı şampiyonluklarda yaptığı asistlerle takımına katkı sağladı. Başarılı futbolcu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun otuz üçüncü haftasında oynanan Göztepe maçıyla aktif futbol yaşantısını noktaladığını açıkladı. Selçuk İnan Galatasaray'da çıktığı altı yüz sekiz maçta seksen dört gol yüz üç asistle takımına katkı sağlarken beş Süper Lig, beş Türkiye Kupası, altı kez de Türkiye Süper Kupası'nı kazanmayı başardı.
Selçuk İnan milli takımda ise ilk resmi maçına on üç Ekim iki bin yedide Moldova karşısında çıkarken iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde İzlanda maçında attığı son dakika golüyle Türkiye'nin iki bin on altı yılında Fransa'da düzenlenen Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılmasını sağlayan isim oldu. Ayrıca Selçuk İnan milli takımla altmış bir maça çıkarken sekizde gol atma başarısı gösterdi.